Bizim yüzleşmek istemediğimiz bir şey.
Hı hı.
Ve sadece başkalarına ait değil, yakınımızdakilere ait olmasını da çok kabul etmiyoruz. Yokmuş gibi davrandığımız, aslında biraz hasır altına ittiğimiz bir kavram. Ama hayatımızı ölüme göre yaşıyoruz. Yani bunu aslında pratikte yokmuş gibi davranıyoruz ama en nihayetinde ölümü baktığınızda bir nesnenin ya da bir öznenin doyurulması ölümdür aslında baktığınızda. Siz belli bir doyuma ulaştığınızda ölürsünüz teorik olarak. Dolayısıyla biz sürekli aslında bir doyum peşinde koşuyoruz. Ve bir şey elde ettiğimizde belki fiziksel olarak ölmüyoruz ama onu elde ettiğimizde bir ölüm süreci başlıyor. Hmm. Dolayısıyla bizim bugünkü davranışımızı da ölümle olan ilişkimiz çok açıklıyor. Ölüme nasıl baktığımız normal yaşantımızı çok açıklıyor. Ama genel olarak bakıldığında hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz ve ölümle alakalı konuşulmasını, ölümü çağrıştıran kavramları, ölümü çağrıştıran insanları ve konuları da mümkün olduğunca hayatımızdan uzak tutuyoruz.
Ev
Yani ben ölümün bir tamamlanma olduğunu düşünüyorum. Aslında bu hikayeyi doğumdan almak lazım. Yani bu ilişkiyi şöyle doğumdan almak lazım.
Hı hı.
Şimdi Heidegger'in çok güzel bir lafı vardır. Alman filozof der ki insan yeryüzüne fırlatılmıştır der.
Hı hı.
Ve bu fırlatılmışlığın hemen akabinde de bir hüzün tanımlar. Yani siz fırlatılmışsanız yalnızsınız, bilmediğiniz bir dünya ve aslında bu hüzünlü bir durum.
Hı hı.
Ve bunun hemen akabinde bir kaygı gelir. Yani ben burada yaşayacak mıyım ya da nasıl yaşayacağım, karnımı nasıl doyuracağım, bana kim bakacak? Dolayısıyla aslında insanın doğduğundaki duygular hüzünle bütünleşik bir kaygıdır. Şimdi bu ee, bir taraftan hani ölümden gelirken bu kaygı bir eksiklik hissettirir.
Hı hı.
Dolayısıyla sürekli bir şeyleri tamamlama derdi olur. Çünkü yine başa dönüyorum, ben fırlatıldım ve ben bilmediğim bir dünyadayım ve bir şekilde tamamlanmak istiyorum. Bu kaygının da motivasyonu, enerjisi dürtüdür. Şimdi dürtü ne ister? Doyum ister. Şimdi benim egom neyi regüle eder? Aslında ben, benim kaygılarım var, dürtü, kaygıyla birlikte dürtü enerjim var ve benim sürekli onu doyurmak için bazı anlamlar üretmem gerekiyor. Ve bu anlamları üretme hikayesiyle birlikte ben anlık tamamlanıyorum. Ama hikaye şu, ben tamamlandıkça ölüyorum.
Hı hı.
Böyle bir ironi var.
Hı hı.
Çünkü tamamlanınca işte atıyorum çok sevdiğim bir, hayal ettiğim bir araba var. O arabayı alınca, o doyuma erişince aslında orada bir ölüm yaşanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla benim perspektifimde, algılayışımda ölüm maddi manevi bütün aslında insanın o tamamlanma sürecinin bir tamamlanma hikayesi.
Yani son noktası orada bakıldığında. Onun için de biz bütün hayatımızı anlık olarak bir tamamlama derdiyle e, yaşıyoruz.
Hı hı.
Ve buradaki belki de en e, yine ironik konulardan biri, ben bir neyi tamamlan, neyin tamamlanması gerektiğini neye göre yorumladığımı bilmiyorum. Çünkü bu o çok an, şey, saçma sapan bir şey de olabilir. İki, gerçekten bunu tamamladığımda ne olacağını da bilmiyorum. Ama ben o nesne için ya da o statü için tamamen bütün hayatımı merkeze koyup, onu, onu hayatımın merkezine koyup peşinden koşuyorum. Dolayısıyla belki de buradaki en çok konuşulması gereken konulardan biri, ben hayatıma koyduğum anlamlar gerçek anlamlar mı? Yoksa bunlar illüzyon ihtiva eden anlamlar mı? Ve ben bunları doğru yorumlayabiliyor muyum? Aslında doğumla ölüm arasındaki benim hayat seyrimdeki temel e, etkileşimim bu bağlamda gidip geliyor.
Hı hı.